Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Özgür Büyük YouTube sayfasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yine sizlerle beraberiz. Yaklaşık böyle bir arada bir gün, gün aşırı olduktan sonra hemen sizlerle beraber olmayı istiyoruz tabii. Konuşacak konular var, konuşacak meseleler var. Tabii Amedspor özelinde gene konuşacağız. Bunları söylemekte yarar var. Her zamanki gibi desteğinize yürekten teşekkür ederiz. Bu videomuzu da abone olmadan izleyenler varsa abone olursa, beğenirseniz ve yorum yaparsanız, bir de hype'i var biliyorsunuz, ücretsiz olan kısmını yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bunu da söylemiş olalım. Tekrardan desteğinize yürekten teşekkürler. Evet, konu başlıklarımızın içinde ne var? Amedspor'da bir kere transferlerde son kararda neden gecikme yaşanıyor? Öncelikle direkt konuya girelim. Biliyorsunuz Amedspor'un dünden itibaren özellikle Murat Fırat kardeşimin yazdığım tweetlerden sonra bir heyecan oluştu. Öyle söyleyeyim, söylenen direkt konuya girmekte yarar var. Davie Selke zannedersem Hamburg'un oyuncusu, Bundesliga oyuncusu, fiziğiyle, vuruşlarıyla, yaptıklarıyla, özellikle ayağını hakimiyetiyle, baskısıyla çok değerli bir oyuncu. Bu oyuncu hakkında <clears throat> Amedspor'a gelme ihtimalinin çok yakın olduğuyla ilgili tabii isim vermedi arkadaşlar ama tabii araştırınca insanlar, Amedspor camiası, bizler birazcık araştırınca zaten ismi ortaya çıkarabiliyoruz. Güçlü de bir sosyal medya ekibi var bu anlamda. Sosyal medyayı seven insanlar anlamında, Amedspor'u sevenler anlamında. Bununla ilgili transferlerin ismi çıkınca biz de biraz araştırmaya girdik. David Selke, yani ismini yanlış söylüyorsam da pardon. Selke'de evet bir görüşme olmuş. Amedspor 1. Lig olarak özellikle sadece Amedspor'la görüşmeyle ilgili de değil. Buraya gelme sebeplerinden ve menajeriyle görüşme sebeplerinden birincisi Antalya'ydı. Antalya ile olmadı. Sonra Başakşehir'le ilgili bir isim geçti. Başakşehir'e şu an sabah atılan tweetlerden de anlaşıldığı kadarıyla çok yakın. Başka takımların da ilgisi var ama maddi anlamda çok fazla o paraya yanaşmak istemiyorlar. Bunu da söylemiş olalım. Bir de zannedersem Rapid Wien. Rapid Wien de şu anda çok bastırıyor. Maddi anlamda da istediği parayı vermeye hazır bir şekilde. Peki bu süreçte Amedspor neredeydi? Açıkçası Amedspor'da bir görüşme gerçekleştirmiş arkadaşlar. Tabii bunlar duyum. Ne yönetimsel anlamda ne de işin içinde olanlardan alamayacağımızı herhalde çok da iyi biliyorsunuz. Bizim öğrendiğimiz kadarıyla bir görüşme gerçekleşmiş. Bu görüşme sonucunda da bir yere kadar da gerilmiş. Hatta ben şöyle söyleyeyim, arada yaklaşık bir 200 bin euro. 200 bin euroluk bir fark kalmış. Bu farkla da ilgili tabii konuşmalar, görüşmeler devam ederken biliyorsunuz ne olursa olsun Amedspor'da geçen şeylerde de söylemiştim, bir futbol komitesi var. Yani futbol şube var, futbol ekibi var ama bir de futbol komitesi var. O 10 kişi falan söylemiştim ya, o komiteden Bir türlü o komiteden net olarak o karar çıkmamış anladığım kadarıyla ve uzadığı sürece de tabii başka takımlarla olan ilişkiler aynı parayı bulduğu zaman da Süper Lig de işin içindeyse, Rapid Wien dediğim gibi işin içindeyse başka takımlar da mutlaka vardır ama Amedspor'daki transfer bir anda çok fazla aşağıya indi. Amedspor'a yakın mıydı derseniz çok zor bir transferdi. Yani Amedspor özelinde alınırsa eğer gerçekten son yıllarda alınan en iyi forvetlerden biri olabilirdi lig bazında. Sadece Amedspor'u demiyorum. Amedspor'da özellikle birinci ligde alınan forvetleri biz forvet olarak saymıyorsunuz biliyorsunuz. Görüntü de ortadaydı. Ama bu forvet oyuncusu alınsaydı gerçekten çok etkili olacaktı. Öğrendiğimiz kadar da görüşmede olmuş, bir yere kadar da gelmiş. Ama o işte nerede tıkanıyor derseniz bir türlü o futbol komitesi veya yüksek istişare, artık belki kişiler bilmiyorum hani yetkili anlamında maalesef orada gecikme olunca da bu işler uzuyor. Başka bir transferde de gene bir istek var. Bununla ilgili bir beklenti var. Halen de masada yerli transferi anlamında, güçlü bir yerli transferi anlamında. Aytaç Kara'yla da ilişkileri çok iyi olan, Aytaç Kara'yla hatta bu süreçte görüşme de yapan bir oyuncu. Onunla da ilgili şu anda olumlu olumsuz bir net cevap yok. Transfer sezonunda çok fazla böyle işte geç kalırsanız, çok fazla böyle biraz daha bekleyin, hele acele etmeyin, çok fazla oldu, şöyle oldu, böyle oldu derseniz bu işler böyle. Ha bunu diyebilirsiniz arkadaş, bu maddi anlamda güçlerin de bir kontrol edilmesi lazım. Ona eyvallahım. Ona eyvallah. O ayrı bir şey. O zaman başka oyunculara çok seri bir şekilde gidilmesi lazım. Bakın ligin başlamasına artık bir aydan az bir süre kaldı. Amedspor'un birinci kampı pazar günü itibariyle bitecek. Hazırlık maçı Hatay söylemiştim ama aynı gün bir tweet daha attım. Hatay tarafından bir gazeteci arkadaşımız sağ olsun bana ulaştı. O paylaşımdan sonra Hatay'daki yabancı oyuncuların sıkıntılarından kaynaklı, Hatay'la ilgili problemlerinden kaynaklı rica etmişler, özür dilemişler ve hazırlık maçı maalesef Hatay tarafından dolayı iptal edildi. Şimdi Alanya ile olma ihtimali vardı. Zannedersem Konya mı Kayseri ile olma ihtimali vardı. Bir de bir Azerbaycan takımı ile olma ihtimali vardı ama şu saat itibariyle, yani şu anda saat daha 12 değil. Ben onu söyleyeyim. Ben bu videoyu çektiğim zaman yüklenene kadar biraz geç oluyor. Halen saat 12 olmadan ben çekiyorum. Yaklaşık 11.50 şu anda gördüğüm kadarıyla. 11.50 itibariyle netleşen bir hazırlık maçı planlaması da şu ana kadar yok. Bu saatten sonra olursa zaten duyurusunu yaparız. Transferlere gelince arkadaşlar komite çok önemli. Maddi anlamda Amedspor'un hakkını korumak çok önemlidir. Ama Amedspor'un da elini biraz çabuk tutması lazım. Bakın biraz önce söylediğim gibi bir aydan az bir süre kaldı. Amedspor'un şu anda net bir şekilde söylüyorum forvet oyuncusu yok. Moreno'yu forvet olarak oynatırım derseniz o ayrı bir şey. Ama benim gözümde biliyorsunuz ki Moreno benim gözümde forvet değil. Ama Amedspor'un orta sahası çok iyi olmasa da Aytaç Kara transferi bence nokta bir transfer olsa da İlk tercih ne olurdu? Forvet olurdu benim tercihim. Hadi Aytaç Kara alındı. Çok da iyi bir transfer. Emeği geçenlere teşekkürler ama forvet konusunda çok geç kalıyoruz. Bakın her gün bir şeyler paylaşılıyor. Amedspor sosyal medya ekibi emeğine sağlık. Oradalar ve güzel güzel şeyler paylaşıyorlar. Dün 6 küsür dakikalık bir şey paylaşıldı. Mekik koşusu çalışması var. Biz bunu çok yapardık hakemlik zamanında da oyuncularımıza da. Basketbolda özellikle çok etkilidir. O çalışmalar gibi birçok çalışmadan şu anda yeni gelecek adamın kim olursa olsun geride kalıyor. Yani bu sezon başı kaçırılacak her gün çok önemli. Bunun için tekrarlıyorum. Amedspor, tabii ki Amedspor taraftarı sıkıştırmasın. Tabii ki Amedspor basını sıkıştırmasın. Tabii ki Amedspor'un sevenleri transfer, transfer, transfer diye sıkıştırmasın ama maalesef kusurumuza da bakmayın. Forvet konusunda eksikliğimiz bu kadar barizken bir forvet oyuncusunun halen gelememesi gerçekten sıkıştırılmaya değer bir olaydır. Kampta bir gün bile çok önemliyken neredeyse ilk kampın bitmesine 48 saat kaldı. İnşallah ikinci kampa artık 4, 3, 4 kaç transfer yapılacaksa onların da orada olacağı bir şekilde olur. Lig başladıktan sonra özellikle ilk 3 haftayı düşününce Amedspor'un transferdeki o eksikliği veya gelen oyuncuların kamp yapamaması, ona bakarsanız 12 Eylül'e kadar transfer devam ediyor. O zaman onun beklenecek. Yani bu anlamda lütfen biraz ellerini çabuk tutsunlar. Doğru hamle evet çok iyi. Mesela Selke transferi ismi telaffuzunu söylemiş olayım. Yani çok doğru bir transferdi ama işte aldığımız duyum maalesef o net bir türlü adımı atabilecek okeyleşmeyi alamadıklarından kaynaklı büyük bir ihtimal başka bir kulübe gidecek. Zaten yapılması çok zor bir transferdi. Gerçekten çok zor bir transferdi. Ama başka transferler için de maalesef o futbol komisyonu veya futbolun başında okey veren kimse, kimlerse bu anlamda da futbol şubenin ve takımın elini rahatlatmak zorunda. Bunu da söylemiş olalım. Zaten sevmiyorlardı. Bundan sonra zaten hiç sevmezler bizi. Ama biz doğruyu söylemekten de vazgeçmeyeceğiz. Burada Amedspor'un o oyuncu havuzunun bir an önce artık toparlanması lazım. 1 lirası bile çöpe atılmasın ama eksik varsa da tamamlanması lazım. Bu da bir gerçek. Aytaç Kara transferini kaliteli yapan bir takım, kaliteli oyuncu 2-3 tane daha oraya koymak zorunda. Maddi anlamda yapacak bir şey yok. Yani yöneticiliğin veya futbol komitesinin zaten olması gereken bu. Bunu da söylemiş olalım. Stadyumda çimler serilmeye başladı. Bugün bile halen çimlerle ilgili çalışmalar devam ediyor. Gündüz vakti çok çalışmıyorlarmış. Gece çift vardiya yapıyorlarmış. Oradan geçen arkadaşlar zaten gece yarısında bile ışıkların yandığını fark edebilirler. Bende de bir resim var. Bu çimlerin rengiyle ilgili bir soru var, sıkıntı var. Bu çimler rulo şeklinde geldiği için hiç öyle düşünmeyin. Bunlar açıldıktan sonra havayla beraber ve sulanmayla beraber tertemiz sıfır bir çim haline geliyor. Öyle şeyler düşünmeyin. Gelen bütün çimler bu halde geliyor. Bunu merak Sordum, başka yerlerden de sordum. Bu anlamda lütfen rengiyle ilgili sıkıntı olmasın. Çimlerin serimi bittikten sonra hibrit anlamında çalışmalar başlayacak ve 1 Ağustos itibariyle biz teslim edeceğiz diyorlar. <coughs> Bunu da söylemiş olalım. Çimlerin bence beklentiden önce gelmesi ve başlaması ve hatta bu hafta sonuna doğru da bütün tırların tamamlanmasıyla beraber Allah'ın izniyle inşallah yetişecektir. Güzel bir şekilde yapılacak. Bunu da gördüğümüz kadarıyla, aldığımız bilgiler kadarıyla sizlere söyleyelim. E-bilette bazı şeyler değişti. Neler değişti? Artık açıklandığına göre kimliğe yüklenecek bilet, barkoduna yüklenecek kısımda da girilebiliyor. Ama bu şu değildir. Amedspor'un Passolig'le olan anlaşması bozulacak mı? Bozulmayacak. Amedspor taraftarı yine Passolig üzerinden biletini alacak. Net bir açıklama olmadığı için ben de sadece sağdan soldan duyduklarımla size ulaşmaya çalışıyorum. Şu andan bugünden itibaren Ceylan AVM'deki Amed Store'de de masa kuruldu. Akşam 6'ya kadar mı 7'ye kadar zannedersem açıklanmışlardı. Orada hem yenileme hem yeni çıkarma anlamında hem de sorularınız anlamında bütün cevaplarınızı bulabilirsiniz. Bence eğer AVM'de yakınsanız, AVM'ye gidecekseniz oradaki arkadaşlardan çok daha net bir şekilde doğru bilgileri alıp yenilemenizi de yapmanızı tavsiye ederiz. Bunu da söylemiş olalım. Fiyatlandırma konusunda da sanki sistem üzerindense orada yapmak biraz daha avantajlı diye bir muhabbet de geçti. Onun için diyorum bugünden itibaren açılacak olan masalarda gidip bütün bilgileri alabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım ama net olan bir şey var. Passolig'le olan anlaşmada bir sıkıntı yok. Devam edecek ama biletleri oradan alma devam edecek ama kart veya kartı götürme olmayacak. Kimliğin yanında zaten kimliğe yüklenecek veya telefona yüklenecek. Aslında çok fazla da bir şey değişmedi. Bunu da söylemiş olalım. Evet, gelelim Lovric durumuna. Lovric ile ilgili halen adım atılamadı. Atılamadı. Lovric ile ilgili sorular var, şeyler var. Halen feshedilemedi. Sadece bu kadar söylüyorum. Çünkü Lovric tarafı işi uzatıyor. Lovric tarafı işi uzatmasından kaynaklı Amedspor tarafı da takımın o maddi manevi haklarını koruma anlamında onlar da çalışmalarına devam etmek zorundalar. Bir anda her şeyi yapamıyoruz ama benim ilk gününü söylediğimin arkasındayım. Lovric 1 eurosunu bile bırakmak istemiyor. Almak istiyor. En fazla taksit yaparım diyor. Hatta ben 10-12 taksit demiştim. O da çok fazlaymış. Daha düşük bir taksitle alma amacındaymış. Bunu da söylemiş olalım. Lovric ile ilgili de durum bu. Yabancı transferini söylemeye gerek yok. Bir tanesini anlattık. Ama hiçbir oyuncuyu daha iki fazlan varken gönderemezken şu anda yabancı transferini çok konuşmanın bir anlamı yok. Yerli Süper Lig'de de oynamış, 1. Lig'de de çok istenen bir oyuncu anlamında da Aytaç'la da ilişkileri çok iyi olan bir oyuncu anlamında da çalışma var. Ama futbol komitesiyle de ilgili bir beklenti var. Bunlarla görüşülüyor. Sadece o değil, yerli stoper, yerli sağ bek, yerli sol bek, Yerli bir tane kanat ve yerli forvet için çalışmalar yapılıyormuş. Böyle bir havuz var. Ama tabii siz de haklı olarak belki bunun altına yorum yazacaksınız doğru bir şekilde. Ben de olsam yazarım. Ama sonuç hocam, sonuç. Biz de sonucu bekliyoruz. Yani Amedspor'un liginin başlamasına bir aydan az bir süre kala şu anda forvet transferinde en az bir forvetin bile şu anda kampta olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Bunu da söylemekte yarar var. Onun için artık karar vericiler kimse, bu işi bitirecek olanlar kimse, Aytaç Kara transferi gibi lütfen bu işi birer adım atalım. Doğru, net, maddi anlamda zarara uğratmama eyvallah ama takımın da eksikliğini göz ardı etmeyelim. Geç gelen her gün, kampta yapılamayan her gün, o gördüğümüz çok iyi çalışmaları yapamayan her oyuncu ikinci kampta bu çalışmaların çoğu yerini teknik taktiğe bırakacak çünkü. Bu kamp evresi çok önemliydi. İnşallah inşallah biz yanılırız. İnşallah toparlanma anlamında da bir sıkıntı olmaz. Bunu da söylemiş olalım. Evet, Amedspor özelinde böyle transferler anlamında bir beklenti hepimizde var. Biz de bekliyoruz. Ama karar vericilerin artık hızlanması gerekiyor. Stadı söyledim. E-bilet konusunda Ceylan AVM'ye mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Bunda yarar var. Formalar konusunda bir değişiklik yok. Temmuz'un 3. haftası gibi elimizde olur diyorlar. Bir hızlanma yok şu anda görüntüde. Kombinelerle ilgili ben bugün bir açıklama bekliyordum ama sanki gelecek haftaya kalacak gibi, onu da söylemekte var. Bugün gelirse de şaşırmam ama bugün yarın gelirse de şaşırmam. Ama sanki gelecek hafta artık kombinelerde satışa sunulacak hale geldi. Bunlarla ilgili de kendi aralarında toplantı yapılmış. Artık sadece açıklanması ve Passolig'le anlaşılıp satışa sunulması kalıyor. Bunu da söylemiş olalım. Lovric meselesinde de söylediğim gibi iki tarafta şu anda bir şey yapıyor, blöf yapıyorlar, kağıt ismiyle söyleyeyim. Bakalım neler olacak ama inşallah Amedspor en az zararla kurtulur ki Lovric de bitmiyor. En az bir kişi daha göndermek zorunda. Evet, teşekkür ediyorum. Her zamanki desteğinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çok da kısa bir şey söyleyeyim. Diyarbakır doğumlu olarak, Allah'ıma şükürler olsun Hassu Diyarbakırlı olarak, baba tarafından Liceli olarak büyük bir mutluluk, büyük bir şeref duyduğum bir şekilde söylüyorum. Yıllarca bu il çok büyük sıkıntılar yaşadı. Çok büyük dertler yaşadı. Barışı her anında istedi. Biz tabii bir yere kadar söyleyebiliyoruz. Sadece şunu söyleyeceğim, kapatacağım. Barış güzeldir, barış iyidir. Hep barış içinde yaşayalım. Bunu da söylemiş olalım. Esen kalın, sporla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Var olun.